Nazım Oyunda kanalına hoş geldiniz. Bugün yine bir Minecraft bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün e, şans bloklarını göstereyim size. Tabi indirdiğim modlarla geliyor bu arkadaşlar. Dünyamız yüklensin. E, bir de arkadaşlar size göstermiştim. Mod paketimde böyle e, tarz kulübeler var. Üzerinde e, diamond, gold, demir, kömür gibi şeyler de çıkabiliyor arkadaşlar. E, gelecek bölümlerde de karşımıza çıkabilir. Şimdi açmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, içinden altmış dört tane ok, e, yay, e, pusula bir de saat çıktı arkadaşlar. İdare eder yani. İçinden baya baya güzel şeyler çıkıyor. E, taştan set, e, balta, kılıç gibi şeyler çıktı. Bundan havuç, bir de aynı şeyler çıktı galiba. Şuradaki, tamam. Buradan maden çıktı arkadaşlar. Hani yine de idare eder diyorum ben. Bazen böyle ufak sorunlar olabiliyor arkadaşlar. Mesela arkadaşlar size burayı göstereyim. Nasıl çıkacağım? Evet, çıktım. Ee, böyle arkadaşlar, e, kulübe gibi, kulübe gibi ya da siz ne derseniz bilmem ama böyle güzel şeyler çıkabiliyor içinden. Yani üst tepesinde. Biraz gezelim arkadaşlar. Hani envanterimden bir on beş, on on beş tane açtım ve yani envanterim doldu. Evet arkadaşlar, içinden deri set çıktı. İdare eder. Bundan da yine diamond, e, gold ve demir çıktı. Modun en güzel tarafı arkadaşlar, e, bunu bir taneyle sonsuza kadar yapabiliyor olmanız. Ama arada e, bug yapabiliyor tabi. Bundan da deri set çıktı. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bölümümüz bu kadar olsun. Hoşçakalın.